Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Troll vs Minecraft 1. bölümü çekiyoruz. Yani diğer sezon diyelim. Çünkü eskiden bitirmiştim Troll vs Minecraft'ı. Troll vs Minecraft 2. sezon 1. bölüme hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Ya şurada bir yer buldum da bilmiyorum. Bu arada burası takılma videosu yaptığımız yer. Neyse devam edelim. Burası neresi ya? Ama soyulmalık bir yere benziyor. <laughs> Ya giremiyorum. Girsene. Evet. Ne işe yarıyor bu? Burada bir kutu var. Lan çıkamıyorum da buradan. Lan. Allah Allah ya. Lan. Allah. Lan. Ana nereye düştük lan? Nasıl çıkacağız ha? Buradan şunları kırıp çıkacağız. Anladım. Ha, hemen girip. Heh, ben bunları yemem. Lan boşu boşuna gelmişim. Adamın hiçbir şeyi yokmuş ya. Şuna bak. Kır lan bunu. Bu ne lan? Adama bak sen. Ultra savunma yapmış. Ultra güvenlik. Kralım. Tabi benim adım troll yani. <laughs> Ona küçük bir sürpriz bırakalım. O şulkır kutusu nerede lan? O şulkır kutusu burada. <laughs> Evet. Birazcık garanti olsun yani. Yok yok, ona bir işkence çektireceğim. Benim jetpacklerim var, uçabilirim. Onun da vardır belki. Zıplayabileceği hiçbir yer olmayacak.
Buradan şuraya düşecek. Hemen çıkalım. Şuradan. Ama kırıp çık işte, ne olacak? Şunun da kapatıver işte. Tamam. Şimdi bir yer yapmam lazım. İçeriği görebilmem lazım. Buldum lan. Adamın girdiğini görmem lazım. Şöyle. Bak şöyle adam gelirken böyle inerim. Şöyle eğilirim. Adam girdiğinde <clears throat> çıkarım geri. <clears throat> Hemen saklanayım. Gelirse de öldürürüm. Ya önce balık tutmaya gittim. Bir balık buldum bayağı bir, sonra bal aldım. Oh, çok tatlı. Doğal bal. Neyse. Heh. Burayı büyütmem gerek. Gizli geçidimi kimse bulamaz. Lan! Ne oluyor lan? Lan! Ne yapacağım lan ben? Atlamam lazım şuraya. Hayır! Ulan öldü lan galiba, bir dakika. Benim jetpack'im var zaten. Dur pardon. Ha, merhaba. Keriz şunu kırmaya akıl bile edememiş ya. Sonra şunu da kırardı. Burada ana zıplanmıyormuş lan. İyi tuzak kurmuşum he. <laughs> Neyse, başka trollenecek bir yerler bulayım. <laughs> Pislik ver lan. Gelin lan. <laughs> Seni de bağlayalım. İkiniz de bağladım. Artık benim lamamsınız. İtiraz yok. Sen de benim koyunumsun artık. Sizi buraya koyacağım ve bırakacağım gideceğim. Lan koyun gel lan buraya. Niye kaçıyorsun?
Lan bağla. Koyun yine kaçtı. Tamam, artık bağlanmasanız da bir şey olmaz. <laughs> Lan dur. Serbest bırak. <laughs> Bunları da çaldım. <laughs> İnşallah o pislik Arda, Mehmet Ali üçü bunlara karışmaz. Onları öldürürüm. Şuraya. Buraya televizyonumu izleyeyim. Evet sayın seyirciler, bugünün haberlerinde büyük bir gelişme var. Bir adamın evine biri tuzak kurmuş. Ve adamı evinde ölü buldular. Evinde değil daha doğrusu. Boşlukta ölü buldular. Bu işin ucunda kim var, polis araştırıyor. Kim olacak lan? Tabii ki o pislik troll. Öldüreceğim onu ya. Televizyonu aldım. Öldüreceğim lan. Adres de vardı. Dur lan. Ben şimdi o trolü çok iyi bir troll yapacağım. <laughs> Ne yapalım? Şimdi bir düşünelim. Onu nereye yollayabilirim? Ne yapabilirim? Öldürmek istiyorum direkt. Yetti artık bu troll. Buldum. Ama inşallah kanar.
Şu lazım. Bir tane elmasımı feda etmem lazım. Elmaslarım. Tam bir tane elmas bloğumu feda etmem lazım. Bir şey olmaz. Lav. Ve dağıtıcı lazım bize. Kazmamıza gerek yok aslında. Birkaç tane elmas bloğumu feda etmem lazım. Olsun, ben zengin. Trollde trolleye trolleye elmasları kapıyor. Bu. Hatta şuraya bir alan yapalım. Çünkü kaçamaması için. Sakın içine girme yazacağım. Troll girecek. Ben bilmez miyim? Evet ve bir tane levha lazım. Levha. Tamam. Sakın. Dur, hatta hepsini büyük harfle yazayım. Sakın girme. Ünlem. Ünlem ünlem. Evet, havanın sabah olması. Yağmurun durmasını bekliyoruz. Evet, yağmur durdu. <laughs> Evet, şunun içine lav. Şuraya eşya çerçevesi. Buraya elmas bloğu. Ve bir de bunu açmak için bir şalter lazım. Şalter. Bakalım nasıl bir ismiş ya troll. Şöyle yapacağım. Şuradan izleyeceğim. Ya da bana da gelirler. İzlemeyeyim. Şu girişini izleyeceğim. Gelince şöyle yaparım. Güzel. Tamam.
Burası neresi lan? Cennet galiba, sakın girme diyor. Hı. Hı. Dur kapatayım da kimse anlamasın. <laughs> Dur lan, kimse var mı? Orada köylüler falan var. Dur ben şurayı kapatayım. Ha, şurayı. Şunu da kır lan, elmas anladık. Kırıyorum. Lan! Lan bu ne? Yanıyorum. Yanıyorum. Aa, pislikler. Aa, yandım. <clears throat> Suyum olacaktı. Troll yapmak için su almıştım. Su su su. Su kovası. Su kovası. Gir şuna. Hatta bir şey daha var. Oho. Kim yapabilir lan bunu? Beni kim trolleyebilir? Kim beni öldürmek ister lan? Her şeyimi gizli yapıyorum zaten. Tabii ki Arda. Şunu bir söndüreyim. Bu kadar zengin olan zaten bir tek Arda var. Benden başka. Yanıyorum. Tamam, her taraf taş oldu. Ben de trole trolle karşılık vereyim ha. Seni. Evet. <clears throat> Bunun içinde ne varmış? Onu sonsuza kadar buradan atma zamanı. <laughs> Evet. O şimdi gelip ne olduğuna bakacak ha. Öldüğümü sanıyor. Ama benim ona bir sürprizim var. Kapat lan şunu. Evet.
Gecenin yaratıkları. Fantomlar. Evet. Çıkalım. Lan bir bırakın lan beni. Evet. Bip bip bip. Şurayı da kapat. Görmesin burayı. Dur ben biraz daha büyüteyim şurayı da. Gözükmesin kuyrukları. Evet. Sabah olmasını bekleyelim. <laughs> Hadi trollün cesedini almaya gidelim. Lan bu ne lan? Ne yapmış lan? Ben çıkamıyorum. Lan bir bırak. Lan bırak beni. Sal lan. Bırak. Girdin demek. <laughs> Ama tabii ki burayı sağlamlaştıracağız. Bunu kır bakalım. Lan kim kapattı lan? Troll. Efendim lan buradayım. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Şu anda burayı katman kayasıyla kaplıyorum. Ne? Kaplama! Demenle bir şey değişmiyor. Sen her delikten çıkarsın biliyorum ben. Lan var ya buradan da çıkacağım her türlü. Nasıl çıkacaksın lan? He, hadi bakalım çık. Lan fazla yaptık. Şuranın altına girelim.
Lan alttan sesler geliyor lan. Ben çıkarıyorum. Var mı diyeceğim. Lan oğlum senden intikam almazsam. Nasıl almayı düşünüyorsun? Hı. Buradan çıkamazsın, imkansız. Evet. Bitti galiba. Yok, bitmemiş. Evet. Şuradan bitti. Şimdi bu taraf. Ben bir kaplayıp geleyim. Evet, artık o burada kalacak. <laughs> Hatta bu da yetmez. Bu yine bir delik bulur kesin. Yine biraz daha önlemde fayda var. Ha, şurayı da, şu köşeleri de o.
Geliyor geliyor.
Evet arkadaşlar, odaya ablam girmişti. Devam ediyoruz. <laughs> Orada fantomlarla iyi eğlenceler sana. <laughs> Lan bırak lan beni. Bunu kutlayacağım. <laughs> Biri gitti. Lan senden intikamımı alacağım lan. Senden intikamımı alacağım. Nasıl lan? Arkadan mı? Sen ne diyorsun lan? Ne diyormuşum? Evet, artık çıkman imkansız. <laughs> Arkana bakmadım sanırım. Ne? Lan! Ne oluyor lan? Kaç! Hemen onu bırak. Öleceksin. Anana! Bırakın lan peşimi. Bırakın lan. Lan slime. Lan dur lan. Lan durun lan. Ah. Ulan be. Lan gelmeyin lan. Tek atarım lan.
<clears throat> Gideceğim lan oraya. Gideceğim. Geldim lan. Hadi şimdi yakalayın lan. Eşyalarım. Nerede lan eşyalarım? Ne yaptınız lan? Al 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 al. Ha. Burada bir sürü elmas var ya. Tüm troll yaptığım eşyalar da burada. Oh. İşte güzel. Alın lan. Yakalayın lan hadi. Sen de var ya. Tam bir pisliksin. İçeriye lav aksın. Lan ne yapıyorsun lan? Şaka yaptım lan. Beni kurtardılar. Ne diyorsun lan? Nasıl konuşuyorsun o zaman? Telefon var içeride. Bız bız. Lan Allah ya. Ulan var ya. Nasıl kaçtım lan? Çıldıracağım. Lan nasıl kaçabilirsin? Siz pislikler bir işe yaramayan yaratıklar. Ha. Hep böyle, hep böyle. Lan sen troll değil misin? Evet lan, hadi gel yakala. Soygunu da ben yaptım, tamam mı? Ha siz lavda hasar yemiyorsunuz lan. Ulan var ya. Çağırdığı şey var ya. Ulan be, ulan be. Ben de yandım lan, dur. Şurada yine. Ne yapmam lazım? Yeter ulan. Artık onu toptan öldürme vakti geldi. Trolle falan değil. Direkt lan. Direkt alacağım. Lan yine yandım ya. Su ver lan su. Tamam.
Demek öyle. Seni idam edeceğim lan. <laughs> Nerede lan o? Lan bu troll değil mi? Merhaba troll. Neredesin lan? Buradayım. Neredesin? Buradan geliyor lan ses. At mısın lan sen? Oh! Bak şu atın üzerine binmiş lan. Görünmezsin sen. Lan ne yapıyorsun? İnemeyeceksin. Lan iniyorum lan. Bir dakika. Lan bekle. Bir dakika lan, sen atın üzerinde değilsin lan. Bir dakika. Yok burada bir şey. Bir bakayım. Yok burada bir şey. La sen direkt atsın lan. Kılık değiştirme iksiri içmiş lan. Gel lan şimdi. Shit. <laughs> Lan ne yapıyorsun lan? Evet. Sen şimdi burada biraz kal. Alacağım seni ama daha yükseklere koyacağım. Oh. Evet, şu yükseklik güzel. Evet. Lan. Ulan be. <laughs> Boks torbası lan. <laughs> Çat! Boks torbası. <laughs> Biraz da su koyalım sana. Lan oğlum lan. Troll lan. Öldüreceğim lan seni. At kılığına girmiş beni kandırabileceğini sanıyorsun değil mi lan? Şimdi buradan düşersen ölürsün değil mi lan? Lan düşmedi. Lan bırak lan beni. Evet. Gel. Burayı kapatmamız lazım. Fırlatıcıyla kapat. Dur, elmasla kapatalım. Ya da ana kayayla.
Şu tüm her yeri kapatalım. Şuradan bir yerden bırakmıştım suyu. Tamam, yeter. Evet, biri gitti. Lan oğlum. Ölmeyeceğim lan. Bugün de ölmeyeceğim. Hiç sanmıyorum. Yıllarca çektirdiniz lan bana. Çekil lan. Lan adam ol. Bak bir de hala şuradan artistlik yapmaya çalışıyor lan. He, evet. Tüm sular gitti. Vurduğum anda gittin. <laughs> Lan daha ölmedim. <coughs> Sen orada ölürsün, merak etme. Bal şişesi içeyim ben de. Oh. Ne güzel. Ah. Ah. Belki iyi gelir. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.